Merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere daha önceden Facebook sayfamızdan da yayınlamıştık. Xperia Z üç lansmanına davet edildik ve şimdi de cihazları maalesef herkese vermediler. Bundan dolayı biz de özel kişilerle iletişim kurarak hem Z üç Compact hem de Z üçü, daha doğrusu burada da Z diye adlandırılıyor, Z üç diye. Ee, ama ben yine Z üç demeye devam edeceğim. Bu iki cihazı aldım sizin için ve gördüğünüz gibi sizlere göstermek istiyorum. Şimdi ilk önce tasarımsal açıdan bakmamız gerekirse burada cihazın yan köşeleri kompozit plastike çevrilmiş. Dört köşesinde kompozit plastik. Burada cihaz sonucunu test etmiş. Düştüğünde yere ilk önce köşelerin darbe aldığını belirtilmiş. Bundan dolayı burayı kompozit plastik yapmış. Burada hem içe göçmeleri, yani kırılmaları en az minimize etmişler. Hem de aynı şekilde bir sorun olduğu, mesela çok kötü şekilde bir düştü. Bunu garanti yolladığınızda direkt kasa değişimi değil de buradaki plastiklerin değişilmesi sağlanmış. Bunun aynı şekli e, Xperia Z üç Compact'ta da devam ediyor. Farklı, fakat onda biraz daha farklı şekilde bu özellik sağlanmış durumda. İsterseniz biraz boyutlarından bahsedelim. Boyutu şu şekilde tutmamız gerekirse Z üç Compact ve Z üç arasında çok dağlar kadar fark yok. Şurada göreceğiniz üzere tam iki parmak da değil aslında bir parmak ya da bir orta parmak kadar bir boyut farkı var. Birisi dört nokta altı inç, zaten Xperia Z üçün boyutunu bildiğiniz üzere biliyorsunuz. Şimdi isterseniz biraz arayüzünde gezelim. Bu arada arayüzde ufak ufak değişiklikler mevcut. Burada ana ekrana geçiş butonu, yani uygulamaları geçiş butonu Android L tarzına çevrilmiş durumda, yani Android L'ye hazır olduğunu görmekteyiz. Bir değişen söz konusu da uygulamaların boyutları, yani şuradaki ikonların boyutları biraz daha büyütülmüş durumda. Bu da benim beğenimi kazanan özelliklerinden bir tanesi oldu. Cihazın burada ortamını test ettik. Ee, Pascal ve birçok ünlüyle birlikte resim, oyun, e, ve su altı testlerinde mesela banyo filmini çeken yönetmen aynı şekilde tekrardan bir banyo sahnesi çekildi, burada bir denendi. Xperia Z üç su altına konuldu ve bu şekilde bir, e, test yapıldı. Daha sonradan iki dakika sonra da tekrardan bize video yayınladıktan sonra gördük ki gerçekten video altı su performansı harika. Şimdi isterseniz iki cihazdan da bir Antutu Benchmark testini bir başlatalım. Ben burada dediğim gibi edindiğim için hemen bunu sizin için hesaplarımı kurdum ve şöyle hemen bir başlatalım sizlere. Hem de siz bunun bir Antutu Benchmark performans testlerini görün. Ben de aynı zamanda cihazda yaşadığım deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada biz başlatalım ikisini de aynı anda. Şöyle.
Şimdi donanımdan biraz bahsetmek gerekirse Xperia Z üçte üç gigabaytlık RAM, Xperia Z üç Compact'te ise iki gigabaytlık RAM bulunuyor. Xperia Z üçte Snapdragon'un sekiz yüz bir A C yongasiti bulunurken aynı şekilde Xperia Z üç Compact'ta da bulunuyor. Zaten bu mini devinde, yani mini telefonlarında S beş Mini veya One Mini, L G G iki Mini gibi akıllı telefonların yanı sıra mini kavramını kompaktı çevirerek, yani hem estetik, güzel, ufak ve gerçekten güçlü, yani başına aldığı ismi hak eden bir telefon olduğunu söyleyebiliriz. Bunu ilk, ilk önce Z bir Compact'la başlattı. Şimdi Z üç Compact ile birlikte bu serüven devam ediyor. İkisinde de aynı işlemci. RAM sadece boyutlardan dolayı sanırsam ki fark ediyor. Birisinde iki gigabayt, birisinde üç gigabayt RAM bulunuyor. Ee, cihazın ikisinde de yirmi nokta yedi megapiksellik Exmor R S sensör bulunuyor. Sony kamerası gerçekten geliştirilmiş, I S O, I S O seviyesi, pardon özür dilerim. I S O seviyesi gerçekten yükseltilmiş. Karanlık çekimlerde burada test ettiğimizde, e, çok güzel deneyimleri aldık. Çok güzel resimler aldık. Bunlar beğenimi kazanan noktalardan bir tanesi. Ses performansını denediğimde ise gerçekten tatmin edici seviyelerde. Bu arada aklıma gelmişken elimde de bir G üç var. Şöyle hemen isterseniz bir onunla da bir performans testini bir başlatalım. Birazcık geç oldu aslında, aklıma da geç geldi ama bir en azından G üç ile arasındaki performansını görün. G üçten bahsetmek gerekirse kısacası bunda da Snapdragon sekiz yüz bir A C işlemcisi var. iki gigabayt RAM'li benim elimdeki model. iki K çözünürlüğünde ekranı var. Şöyle bir yenile diyelim, başlat diyelim. Bu arada benim L G G üçte bir sıkıntı var. Ee, birazcık yavaş, nedenini anlayamadığım şekilde. Ve ekranında sararma mevcut. Ee, bunu da lansmandan dönüşünde sorunu halletmeye çalışacağım. Cihazları devam etmek gerekirse tasarımsal açıdan gerçekten ben iki cihazı da beğendim. Özellikle Z üç Compact beni gerçekten çok etkiledi. Elimde zaten bir beyaz modeli bulunuyor. Tasarımsal açıdan gerçekten çok iyi, e, güçlü bir telefon. Kamerası zaten harika. Xperia Z üçün de tasarımı çok güzel. Ele oturması, köşelerin yumuşatılmış olması gerçekten beni tatmin eden detaylardan bir tanesi oldu. Zaten burada cihazın, e, Pascal Nouma ile birlikte oyun performans testi edildi. Bu Pascal Nouma ile oyun performansı ne demek anlamına geliyor? PlayStation dört ile birlikte dörtteki görüntüyü Xperia Z üçe aktararak bir, e, FIFA oynandı. Bunu da ünlü bir kişiyle yapıldı. Daha sonradan bu tabii ki de, e, herkes basın tarafından çok beğenildi. Ben de çok beğendim. Daha sonradan zaten Pascal Nouma ile birlikte bir, e, fotoğraf çekindik. E, isterseniz şimdi evet, bu arada bir, e, Antutu benchmark testleri devam ediyor. Muhtemelen birazdan da bitecek.
Şimdi dediğim gibi lansman gerçekten etkili. dört element üzerine kuruluydu. Ateş, su, hava ve toprak üzerine. Toprakta e, istediğiniz yerde fotoğraf çekebilmek, hafiflik, o konular üzerine duruldu. Havada ise spor üzerine duruldu ve gerçekten enerjisi, zaten ünlü bir yabancı e, kişi gelmişti. Onunla birlikte test edildi. Kendisi kırk beş saattir e, cihaz ile birlikte denemiş ve gerçekten memnun kaldığını söyledi. Oyun bölümüne geçtiğimizde yani ateş, ateşi körükle, yani oyun performansında çok güçlü olduğunu belirtiyor. Bundan dolayı cihaz iki K ekran yerine Full H D performans vererek çok daha fazla performans alarak daha uzun ömürlü olmasını sağlamış. Bunun etkileri de batarya ömrü. Aynı zamanda şunu detaya atladım. Ee, havada batarya performansı da söylendi. Batarya performansının bir buçuk gün rahatlıkla tam e, performanstayken bir buçuk günde devam ettiğini belirtti. Tabii bunu biz kendimiz test ettikten sonra söyleyeceğiz. Bu arada bana mesajlar gelmeye başladı. Sürekli arkadaşlar sağ olsun e, Facebook hesaplarından bana bildirim, e, sorular sormaya başladılar. Bu arada cihazlarımıza dönmemiz gerekirse AnTuTu Benchmark testinden zaten sürümü görebiliyorsunuz burada. E, cihazımız Z üç Compact kırk beş bin puan aldı. Burada ise e, kırk iki bin yüz kırk üç, yani Z üç de kırk iki bin puan almayı başardı arkadaşlar. Bu da gerçekten çok başarılı bir puan olduğunu söylemem gerekir. Şimdi şöyle bir tekrardan isterseniz bir detaylarına bakalım. Evet, gördüğünüz gibi. Bu arada sanırım e, henüz cihaz AnTuTu'nun performans testine giremediğinden dolayı e, skorları çok ilginç buluyor. Ve gerçekten skorlara baktığımızda da gerçekten etkileyici skorlar olduğunu söyleyebilirim. Bu arada L G G üçte kendi performansını devam ediyor. Şimdi bunu kapatıp biraz arayüzünde gezmek gerekirse. Bu arada burada internet maalesef çok yavaş. Ee, bir AnTuTu Benchmark performans testini de zor indirdim. Cihazları zaten çok zor aldım. Sizin için bir hemen bir kamera çekeceğim. Kamera ile birlikte. Şu şekilde bir hemen bir fotoğraf çekelim. Cihazın gerçekten performansını ben çok beğendim. Şöyle bir dakika. Evet, şu anda bir ortamın fotoğrafını çektim. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi. Hani resimler gerçekten ışıklı ya da ışıksız ortamlarda gerçekten çok iyi resimler elde edebileceğinizi söyleyebiliriz. Bir de biz buradan bir de aynı şekilde şu şekilde. Evet, şöyle bir isterseniz cihazımıza bir bakalım. Evet.
Gördüğünüz gibi şöyle hemen bir geriye alalım. Şimdi son olarak bu arada e, bu cihazımızı da bitirmiş. Detaylarına baktığımızda yirmi dokuz bin dokuz yüz puan aldığını, yani otuz bin puan aldığını görüyoruz. Yani L G G üç e, çok bu performans testlerinde çok ilginç bir skorları alıyor. E, bundan dolayı da maalesef Antutu olarak pek bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Şimdi isterseniz son olarak bir tekrardan başa almak gerekirse, cihazımız hem artık güçlü, artık daha ince, daha performanslı olmuş. Tasarımsal açıdan benim beğenimi kazandı hem Z üç hem Z üç Compact. Bu arada burada maalesef Z üç tablet gösterilmedi. Sadece Z üç Compact ve bu vardı. Bundan dolayı isterseniz bu arada bir de beş nokta beş inçlik bir L G G üç ile birlikte karşılaştırma yapalım. Şöyle boyutlarını. Bakın gördüğünüz gibi boyutlar e, aynı ama birisinde beş nokta beş inç, birisinde maalesef daha küçük çözünürlüklü bir, daha düşük e, boyutlarda bir ekran bulunuyor. Bunun sebebi de burada. Bunu sorduğumda ise cihazın hoparlörünün artık çok daha güçlü olduğunu, e, Sony sensörünün ve özel BIOS sensör, e, işlemci modülünün yer kapladığını, bundan dolayı da bir yere kadar küçültebildiklerini söylediler. E, benim farklı bir markaları söylediğimde ise onlar bu teknolojiyi kullanmıyorlar. Bundan dolayı çok daha e, ince ve çerçeveleri dar yapabildiklerini belirttiler. Dediğim gibi ben iki cihazı da beğendim. Arayüz geçişleri olsun, performansı olsun çok iyi. Zaten uzun bir inceleme videosu da sizler için yayınlayacağız. Dediğimiz gibi cihazları çok zor aldık. Zaten şu anda da muhtemelen bizi bekliyorlardır. Nereye gitti diye bunlar diye. Ee, ben cihazları beğendim söyleyebilirim. Şimdilik benden bu kadar. Süper Karınca'dan sevgiler ve saygılarımla.